İşte bu.
No.
Vay canına, ezildin.
İşte gezegendeki en korkunç canavar makineler karşınızda.
Lütfen şu sesi kısar mısınız?
Evet, Miko'nun beni geçen hafta götürdüğü canavar kamyon yarışına bak.
Bazı bölümlerini cep telefonuma kaydettim.
Masum makineler insan izleyicilerin keyfi için mi dövüşüyor? Vahşice.
Evet.
Evet.
Şu anda sahada Optimus'a yardım ediyor olabilirdin.
Tarihi eğitici bir Zamazingo'yu bulmak için yardıma ihtiyacı yok.
O Zamazingo dediğin şey bir Cybertron bilgi silindiri, tamam mı?
Hey!
Ve içinde nasıl bir engin bilgi olabilir bilmiyoruz. Altın Çağ sırasında bu silindirlerden onlarca üretildi. Hepsinde belli bir konudaki tüm Cybertron bilgisi vardı.
Aa.
Uzay haritaları, tıp, antik mitoloji. Savaş çıktığında silindirler Decepticonlardan mümkün olduğunca uzak olmaları için galaksinin her köşesine saklandı. Birinin sinyalini burada, dünyada tespit etmek bizim için...
Aa, yarışı izleyelim ahbap.
Şunu tekrar aç. Yarışı izlemek istiyorum.
Ratchet, Decepticon pususu. Silindir tehlikede. Bize destek lazım.
Ben destek vermek için yaratılmışım.
Git tamponlarını ez Bulk.
Senin için de önemli bir görevim var Miko.
Sahi mi? Aa, of. Ah.
Vay canına.
Otobotlar, konumunuzu koruyun. O silindir düşmanın eline asla geçmemeli.
Babana gel.
Annene koş.
Amca de. Söyle hadi.
Richard cevap ver.
Miko, bu bir acil durum kanalı. Onu otobotlar için açık. Dur biraz. Neredesin?
Nerede mi? Zamazingo'nun yanında.
Zamazingo mu? Bilgi silindiri mi?
Evet. Onu köprüyle alır mısın?
Varış koordinatlarını ayarlıyorum.
Dostum, daha yakına getiremez misin?
Koordinatları ver.
50 metre.
Tam koordinatlarını.
Bir, iki, Vay canına.
Miko. Hayır.
Bulk!
Gerçekten takım için oynadın Bulkhead. Benim takımım için.
Bulkhead, yoksa sen...
İyiyim. Hiç acımadı. Onu kaybetmemize neden oldum. Bulmaya yardım edeyim. Optimus'la sahaya çıkmam gerek.
Artık gözetimimdesin. Optimus'un emri. Ve bu arada nöral ağını tarasak çok iyi olacak.
Hadi ama doktor, orada tarayacak bir şey yok.
Bana iyi göründü.
Eğer işe yarayacak bir şey yapmakta ısrar ediyorsan, Miko'ya temizlikte yardım et.
Aa, güç başını döndürdü.
<laughs> Evet dostum. Sıfırın karekökü işte.
Ne?
Buralarda boya var mı?
Sanat projesi güzel.
Ne demek içi boş?
Lord Megatron, bu silindirler aküye çok benzer. Bilgi içlerinde enerji olarak depolanır. Taradığımızda tam doluydu. Başta yerini öyle bulabildik. Ama şimdi...
Akü boş.
Onu düşürdün mü şapşal?
Hayır efendim. Bulkhead'e ışın yolladıktan sonra buna dokunmadım bile.
Hey, yoksa bilgi...
Evet doğru. Ve bunun içinde ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. İş eskilerin sırlarına geldiği zaman bilgi güç demektir.
Gerçekten Ratchet, Bulk'un yaptıklarını görmelisin.
Evet, eminim bir bot Bulkhead'in sanat eserini görene kadar tam olarak yaşamış sayılmaz.
Bak, sana demiştim ya.
1 bölü 3 R karenin diferansiyeli R dere R'dir.
Bu sanat değil. Bu bilim. Şurada gördüğünüz sıcak nokta aslında bilgi. Evet, yaşayan enerji.
Dur bir dakika. O canlı yanıyor ve Bulkhead'in beyninde mi şimdi?
Sakin ol Miko. Bilgi beynimin bir kısmını işgal ediyor. Nöral ağ standartlarına göre küçük bir yer. Doğru. Bunu nereden biliyorum?
Kavga sırasında şahit olduklarımıza bakılırsa, yaşayan bilgi yetkisiz girişi sezdiği anda kendini fırlatmak üzere programlanmış olmalı.
Bir güvenlik tedbiri.
Göklere doğru yol alabilirdi. Yıldızlarda kaybolurdu.
<laughs> Ama benim geniş motorum yoluna çıktı.
Oradaki her kon ona dokundu. Ama silindir Miko dokunana dek patlamadı mı?
Silindirler Cybertron'un altın çağından kalma. Autobot Decepticon ayrılmasından önce yapılmışlar.
Yani hiçbir Cybertronlu'yu tehdit olarak kabul etmezdi.
İnsan gibi yabancı hayat biçimlerini ederdi.
Dehaya mı bakıyoruz, saçmalığa mı?
Kimsenin umutlarını boş yere yükseltmek istemem. Ama bu eşitlikler sentetik bir enerjonun formülü gibi görünüyor.
Büyük ikramiye çıktı.
Miko, bu ne demek anlıyor musun? Enerjon bizim yakıtımız, cephanemiz, hayat kaynağımız. Doğalı dünyada çok az bulunuyor. Bu sayede birçok sorun çözülür.
İşte bu sayede savaşın sonucunu bizden yana çevirebiliriz.
Ya da bu Cybertron'u baştan kurmanın anahtarı olabilir.
Malzeme bizde. Megatron'sa sadece boş bir kova almış.
Beynimin günü kurtardığı zamanlar azdır.
Atomik koordinatları bulabilmek için üçüncül yapılara bakmak gerekir.
Daha bitirmedin mi?
Buradaki ısı artışını hesaplamak gerek. Ondan sonra bu katsayıyı kullanarak eşitlikte denge sağlanır.
İtiraf etmeliyim. Bulk'u bu şekilde görmek garip.
Bunun karekökü alınacak.
Biraz ara verelim. Gidip biraz sokak yarışı izlemeye ne dersin?
Enerji ısısı ve kütlesi oranı bu yapıda önemli bir yer tutar.
Aa,
Yükleyecek bir mermi daha Ratchet.
Bu Bulkhead'in nöral ağının önceki hali. Bu tarama dakikalar önce kaydedildi. Tıpkı korktuğum gibi. Bu bilgi aktif ve saldırgan bir şekilde Bulkhead'in nöral ağını yeni baştan yazıyor. Bilgiyi döktüğünü sanıyordum ama sadece dışa vuruyor ve bu arada bilgi...
Beynini bitiriyor.
Tahminim doğruysa Bulkhead formülü tamamlayana kadar kendi düşünceleri, anıları tamamen silinebilir.
Ama onu durdurursak elveda sentetik enerjon.
Tabii bir durdurma şansımız var dersek, eskilerin bilgileri elimde değil ne yazık ki.
İçimizden birinin daha kurban edilmesine izin veremem. Bedeli önemli değil.
Eğer yaşayan bilgi kendini silindirden aktardıysa belki de onu tekrar oraya sokabiliriz, değil mi?
Peki onu Decepticonlardan nasıl alacağız?
Megatron onu bize getirecek, eminim.
Bu parçayı da güçlendirecek olursak,
güçlendirme mi istiyorsun?
bu paradoksu böyle çözemeyeceğimiz ortaya çıkar. Nedir bu?
Metal, bu şarkıyı çok seversin.
Konsantre olmaya çalışıyorum.
Aa, tıpkı Ratchet gibi konuşmaya başladın.
Kim?
Aa, Reg, sanırım Bulk aklını kaçırıyor. Sen zaten biliyorsun.
Miko, seni korkutmak istemedik. Ama merak etme, Optimus'un bir planı var.
Optimus Bulkhead'in doktoru değil. Bir şey öğrenmem gerek. Bu formülü bitirdikten sonra eski Bulkhead olmaya devam edecek, değil mi?
Lord Megatron, tanıdık bir enerji profili tespit ettik.
Bilgi mi?
Bulkhead üslerinin kalkanlı bölgesinin dışına çıkmış olmalı. Breakdown ve ben yine
Başarısız mı olacaksınız?
Optimus, sen burada bulmayı umduğum otobot değilsin. Dur tahmin edeyim. Bir vericiden aradığım bilginin frekansını öğrendin değil mi?
Megatron, bir teklifim var.
Evet, dinliyorum.
Silindiri bana ver ve onu sana geri vereyim. Tamamen dolu olarak.
Bu değersiz şey mi? Söyle bakalım. İçinde vermeye bu kadar meraklı olduğun ne bilgi vardı?
Şartlarımı kabul et ve bunu kendin öğren.
Wheeljack'in kalan tek el bombasını Decepticonların ısı kaynağına attığı zamanı hatırlıyor musun?
Kim?
Wheeljack, en iyi dostum. Senden sonra tabii. Aa, peki beni tanıyor musun?
Tabii ki. Sen... Bu kürenin alanının N katını alın. İzolenin iç enerjisi aynı kalsın.
Sen devam et Bulkhead.
Hadi. Formülü bitirmek istiyorsun değil mi?
Teklifimi kabul ediyor musun?
Lord Megatron.
Biraz müsaade et.
Aradığımız şeyi buldunuz mu?
Durum karmaşık.
Breakdown ve ben koca olanın yerini bulmuş olabiliriz. Tam dolu halde.
Devam et.
Tek bir sorun var. Silindir bizde değil.
O zaman bana Bulkhead'in kafasını getirin.
Bak, canavar kamyonları seversin. Geçen haftaki gösteriden sonra buraya nasıl sızmıştık?
Kütle çarpı difüzyon oranı sabittir.
Bunlar bir çağrışım yaptı mı?
Çan eğrisi mi? Hayır hayır, burada işe yaramaz.
Ya pazar sabahı kum gezilerimiz, Slash Monkey dinlemelerimiz, ev ödevime yardım etmen? Ah, hileli soruydu. Bilirsin ev ödevi yapmam ben. Öyle değil mi? Tamam, geçmişi boş ver. Şu andan itibaren yeni anılar üretiriz.
Egzotermik enerji ısısının küp kökü delta E Planck'in enerji dönüşümü kanunuyla çelişir.
Bulkhead, içeride bir yerde beni hep hatırladığını biliyorum. Ve şunu da bilmeni isterim. Seni hiç unutmayacağım.
Buhu! Yağ akıtmaya başlayacağım.
Şimdi beni izle, yoksa bu adamlar gelip formülü çalacaklar.
Deklemlerim.
Gel hadi gel.
Bulkhead bir kavgadan kaçmazdı.
Sanırım dostumuzun düşünecek çok şeyi var. Lord Megatron, durum iyi.
Optimus, dikkatlice düşündükten sonra eğer silindiri istiyorsan onu alman gerekecek.
Tamam, eğlence başlasın. Neredeysen hemen ortaya çık.
Ah, konlar sinyali engelliyor.
Eğer bu çok kenarlının alanı işe yarayacaksa...
Sessiz ol ve ne yaparsan yap. Sakın kımıldama. Destek çağırmak için biraz uzaklaşacağım, tamam mı?
Bulkhead. Bu sen misin?
Breakdown. İnsanı boş ver. Oyunlar ancak kazanırken keyifli olur. Sanırım çok yaklaştım.
EN bölü patlama faktörü eşittir.
Sen kaportama boya sürdün. Ameliyata hazırlan. Bu kez sen kaybettin.
Hayır!
O zaman madem öyle bunu kimse alamaz.
Optimus, Bulkhead ve Miko üssü terk etti. Yer çekimi koordinatları elimde.
Bizi geri getir, hem de hemen.
Yine mi?
Yere yat!
Yine mi yaptım? Bulkhead.
Akü bitmiş. Megatron bu bilgiyi kaybettiğimiz için boyamızı kazıyacak.
Bunun acısını senden çıkarmamız gerek.
Ya da kaçmamız gerek.
Bulkhead.
Bilgi tamamen boşalmış. Ama Bulkhead bilinçsiz bir şekilde yatmaya devam ediyor.
Çünkü enerji Bulkhead'in zihnini yanında götürdü. Göklere doğru. Yıldızlarda kayboldu. Benim yüzümden formülün kalanını öğrenemeyeceksiniz. Ve Bulkhead'in sonsuza dek gitmesi de benim hatam.
Miko, senin zekan sayesinde formül Decepticonların eline düşmekten kurtuldu.
Eğer buna sevinecek biri varsa o da Bulkhead'tir.
Durumunun ne olduğunu bilmek için henüz çok erken. Tanıdık bir görüntü ya da koku, hatta tanıdık bir ses, Bulkhead'in uyanışını tetikleyebilir.
Bulkhead?
Dam dam dam. Bu şarkıya bayılırım. Miko.